Evet hayvan dostları, bugün Maya bizimle birlikte dişi kedi kısırlaştırma operasyonu yapacağız Maya'ya. Ee, genel muayenesini her operasyon öncesi, her sedasyon öncesi muhakkak yapıyoruz. Herhangi bir patolojik bulgu gördüğümüz zaman da operasyonu gerekirse erteliyoruz. Ee, ağız içi muayenesi bizim için çok şey belli ettiği için muhakkak yapılmalı. Kulak muayenesi, karın muayenesi ve en son ateşine bakıyoruz. Radyografik muayenesini yaptıktan sonra anesteziye uygunluğunu tespit edip anesteziye alıyoruz. Burada uyandırmalı anestezi tercih ettik Maya için. Ee, bir sıkıntı olmadan gayet güzel uyudu. Tıraşını yaptık bölgenin ve monitörize ediyoruz. Muhakkak monitör ve oksijenizasyonumuzu sağlıyoruz. Ee, oksijen olmazsa olmazımız, muhakkak her hayvanda, her anesteziye girende oksijen takviyesi yapıyoruz. Monitör değerlerini kontrol ediyoruz ve müdahalelerimizi yapıyoruz. Operasyonumuz bitti. Tek bir dikişle e, operasyonumuzu tamamladık. Ve burada da uyanmanın ilk aşamasını bazen biz bu şekilde ameliyathane ortamında yapıyoruz. Ee, özellikle cins kedilerde ilk aşamayı ben e, monitörde takip ederek yapmayı tercih ediyorum. E, tabii mizacı da çok önemli. Çok agresif hayvanlarda maalesef bu şansımız olmuyor. Çünkü çok hızlı uyandıkları için e, bir daha kutularına sokamıyoruz veya işte masadan atlayabiliyorlar. Daha sonrasında yoğun bakım küvezine al- alıyorum sıcakta. Yaklaşık bir yarım saatte sıcak ortamda tamamen ayılmasını bekliyoruz. Geçmiş olsun.